Base. Vay be, son bir ayda sadece sizlere üç tane video atabilmişim. Sizin bildiğiniz Ahmet Suçatı bu mu? Hayır. Tekrardan artık eskiye dönme zamanı. Ben eskiye, siz deliye dönmeye hazır mısınız? Artık bu saatten sonra düzenli olarak iki güne bir en kötü eğlence videolarıyla karşınızdayım. Maalesef bugün Çinliler koronavirüsünü Türkiye'ye kadar getirdiniz. Artık size bir şey demiyorum. Buz yiyen Çinlileri izleyeceğiz. Bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız cidden beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz. Arkadaşlar ben buz yemeyi severim. Evet, cidden buz yerim. Aranızda yani böyle löp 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 buz götüren arkadaşlar var mı? Bir yorumlara yazın bakalım. Böyle bokunu çıkarmayacak şekilde buz yerim ben ama çok soğuk ve sanki çocuğun olmazmış gibi. Bu ne? Bu buz değil. He, bu bir dakika. Süt yemek, donmuş buz ve ay nasıl yiyor ya? Arkadaşlar bu Çinler cidden midesiz bildiğiniz gibi. Yani Allah yardım etsin. Allah'tan Çin değilim. Allah'tan Türk'üm. Abi bunu nasıl yiyorsun ya? Tamam. Ay donmuş mısır? Nasıl fondöteni nasıl sürmüş ya? Kilom kadar fondöten var kardeş. Ay ağzına nasıl alıyor? Arkadaşlar cidden bir şey demek istemiyorum. Cidden şu an benim dişlerimin önü dondu. Sizde de öyle bir şey var mı? Ya Allah kimseyi bu durumlara düşürmesin. Aslında bir video çekmiştim, onu kanala atmadım. Ee, böyle her türlü böcek yiyen Çinlileri izlemiştim. O videoyu atayım derseniz atacağım. Ama bakın yani cidden benim çok pis midem bulanıyor böyle Çin videolarını izlerken. Neden bilmiyorum. Abi bilmiyorum ya. Olamaz böyle bir şey ya. Şu kulaklığı da sevmiyorum, bir yerinde dur. Kadın doymuyor, sanki şeker yiyor, ekmek arası çikolata mı yaptık birader? Hayırdır kardeş, ne ters ters bakayım. Ya geç bunu ya. Başka var mı? Heh. Helva mı yiyor? Nasıl yiyorlar ya? Abi benim ağzım üşürüyor. Dudaklar da küçücük bir şey. Millak millak. Bak bak benim dediğime gülüyor. Görüyor musun yengenizi? Bu da güzelmiş. Abi nasıl yiyorsunuz ya? Arkadaşlar yani buz yersiniz anlarım ama donmuş bir şey de yenmez ya. Yapmayın chat. Aranızda yiyebilecek koca yürekli insanlar var mı? Bir yorumlarda görelim. Klavye yiyor lan, donmuş klavye. Çikolatadır büyük bir ihtimal o ya. La kardeş vallahi yeter ya. Böyle bir şey olamaz ya. Arkadaşlar. Abi bunlar nasıl yiyor böyle ya? Abi bu Çinlilerin en sevmediğim özellikleri yiyecek konusunda çok, ülke çok kalabalık olduğu için bu tarz şeylere girişiyorlar ya. Böcektir, böyle şeylerdir yiyorlar. Ama şu ürünü çok seviyorum. Çok çalışkanlar. Bir tane inşaat mühendisi sanırsam üç günde yapacağı bir projeyi yetiştiremediği için intihar etmiş. Yani böyle zeki insanlar.
Nasıl yiyorsunuz anlamıyorum. Allah sabır versin. Allah geride kalanları kurtarsın. Ve bu arada daha fazla bu tarz tepki videolarının devamını istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmında Instagram var. Oradan istediğin zaman bana yazabilir ve sohbet edebiliriz. Lambase. Ve bu arada Ali Biçim ve Mesut Can Tomay fanıyım. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Abi nasıl yiyorsun kardeşim? Kardeşim nasıl yiyorsun? Ya vallahi midem bulandı. Ya şu Çin videolarında yeter artık, bıktım ya. Allah'ım bir daha şu Çinlilere YouTube Türkiye'de gündem haline getirmeyin. İstemiyorum. Koronavirüs de yenelim. Ellerinizi yıkayın. Kalabalık ortamlara fazla girmeyin. Öksürünce böyle yapın. Ülkede bir salgın var. Gripim şu an. Vıj korona aldım. Vıj tak. Çok tehlikeli oldu. Vıj. Abi böyle Ali biçim taklitleri yapasım var. Hastane matematik sikerim hadi. Ay. Abi midem bulandı ya. Hastayım ve hiç izleyesim gelmiyor. İz ha. Ne güzel de yer aslanım benim, aslanım. Yarasın koçuma, yarasın. Abele bele bele. Alelelelele. Aferin. Aferin. Iy. Bu saatten sonra kulaklığımı çıkarıyorum. Çünkü neden değil? Bu çakurtu ağzımdan çıkan sesin gelmesini istemiyorum. Yeter ya. Ay ne kadar minnacık ayakkabı. Tabi. Bunlar pastadır büyük bir ihtimal, onu yiyordur ya. Çünkü baksana yedikçe yiyesi geliyor. Çünkü bunların gözleri çok birbirine benziyor. Çok. Bende de bir Japon var mı? Bir Japonumuz yok mu chat? Bir Çin. Böyle yapardım ben küçükken. Oo, ne güzel yiyor öyle. Aslanım be, gene aynı kadın. Kadın da hiç doymuyor maşallah, yedikçe yiyor. Aslan kardeşim benim. Kwai diye bir program. Bu da TikTok gibi bir şey herhalde. Ay sütü mü? Ay. Bunlar makyajına çok önem veriyor. Baksanıza yüzleri çok temiz. Abi bu ne, bunu anlamadım. Bu buz olamaz. Ay. Arkadaşlar, Allah'tan Türk'üm. Türk olduğum için kendimde gurur duyuyorum ama bu Türk olduğum için buz yemeyeceğim anlamına gelmiyor. Buz yerim ama bu şekilde de yemem. No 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 please no. Lütfen hattan ayrılmayın. Abi vallahi midem bulandı ama yani ama artık yeter. Yine mi kara geceler? Ya bunu geç ya vallahi ya.
Aa bak, oyuncak panda yiyor. Panda mı lan bu? Tavşan mı? Bilmiyorum, her ne atsa bir şey yiyor işte kadın. Ama donmuş bir şey. Ya büyük bir ihtimal bu hani ee, pudingler oluyordu ya. İçine koyuyorsun. Ondandır ya. Sonra dolaba koyuyordun. Buz oluyordu. Odur büyük bir ihtimal. Suyu böyle akıyor ya, çok mu güzel acaba? Nasıl yiyorlar şuna bak hele. Yalnız dudakları da çok tatlıymış ha, baksana bu Çin'de. İyi öpüşür bunlar. Tamam kardeş, yani yedin anladık. Geç. Tarak yiyor bu da. Vay koca panda inek şey midir? Kafasını kulağını koparttı. Kulağından ne isteyin kızla? Açık gülsün la. Içık gülsün oğlum, ıçık ıçık. Oğlum diyorum kızsın la, benden erkek gibi duruyor. Ay. Ay var dendi. <coughs> Ama bana var dendi. Daha. Abi ben fazla, daha fazla dayanamayacağım arkadaşlar. Lütfen kusura bakmayın. Bu saatten sonrasını izlemek istemiyorum. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını istiyor musunuz bilmiyorum. Böyle Çinleri artık izlemek istemiyorum. Siz de istemiyorsunuzdur biliyorum. Ama bu tarz tepki videolarının devamını istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Bunu biliyor musunuz? Hayır. Yeni öğrendin sen. Yakışıklı, güzellik, prenses, prensesim, kraliçem, kralım. Bak hepsini saydım. Yakışıklım. Güzelim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hoşçakalın ve bay bay.